Merhaba sevgili izleyiciler. Anneler Günü sonrasında sokağın nabzını sizin için tuttuk. Anneler Günü'nde kullanıcılar annelerine hediye aldı mı? Aldıkları hediyeleri nerelerden aldılar? Ve bu noktada hangi e-ticaret pazar yerleri daha popüler sizin için değerlendirdik. Merhabalar. Ee, Anneler Günü'nde annenize bir hediye aldınız mı acaba?
Evet, aldım.
Ne aldınız?
Ee, kolye aldım.
Peki nereden aldınız?
Trendyol'dan.
Anneler Günü'nde annenize bir hediye aldınız mı?
Aldım. Hatta seçim gününe denk geldiği için annem hiç beklemiyordu. Kendisine bir çiçek aldım. Ee, gayet de mutlu oldu.
Süper. Peki çiçeği nereden aldınız?
Çiçek sepetinden aldım.
Harika. Çiçek sepetini neden tercih ettiniz?
Yani güvenilir, hızlı ve uygundu. Bana uygun geldi. O yüzden orayı tercih ettim.
Çok teşekkürler. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
Ne aldınız?
Ee, çiçek buketi aldım.
Peki nereden aldınız?
Çiçek sepeti nokta com'dan aldım.
Bunun için tercih ettiniz peki?
Ya annemin çiçeklerden hoşlandığını biliyorum. Ee, aklıma da çiçek geldi. Dedim bunu nereden alırım? Çiçek sepetinden, hani direkt çiçekçiye gitmektense online sipariş ettim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Evet.
Ne aldınız?
Ee, çiçek yaptırmıştım.
Peki bunu nereden aldınız?
Kızılay'dan.
Peki neden bir online ticaret platformu tercih etmediniz acaba? Trendyol, Çiçek Sepeti gibi?
Ya çünkü akrabamız tanıdık da ondan sebep onun yanında almayı tercih ettim. Daha uygun gelir diye falan.
Süper. Çok teşekkürler.
Ne demek?
Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
Ne aldınız?
Ee, heykel aldım Anneler Günü için.
Peki bunu nereden aldınız?
Trendyol'dan aldım.
Peki Trendyol tercih etme sebebiniz neydi?
Güvenli olması diyeyim yani.
Teşekkür ederiz. Süper. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
Ne aldınız?
Kolye almıştım.
Peki nereden aldınız?
Çiçek sepetinden.
Çiçek sepetini tercih etme sebebiniz ne oldu?
Hızlı ve güvenli olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Aldım.
Peki ne aldınız?
Kolye aldım, küpe aldım. Öyle altın.
Peki nereden aldınız?
Altın kaynak. Dövizcilik.
Altın Kaynak'tan. Niçin Altın Kaynağı tercih ettiniz?
Kendi şirketimiz, yani kendi şirketimden almayı düşündüm. <laughs> Öyle aldım yani.
Süper. Çok teşekkürler. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Hediye olmasa da gül aldım yani. Evet.
Güzel. Nereden aldınız?
Allah bir seyyar bir çiçekçiden aldım ben.
Süper. Teşekkürler o zaman. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Ben de çiçek aldım.
Peki nereden aldınız?
Herkes gibi. Girdim bir bahçeye, atladım. Kopardım gülü götürdüm. Onun kadar güzel olmasa da bir tane bir çiçek götürdüm.
Süper, teşekkürler. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Bu bayram, e, bu Anneler Günü alamadım. Çünkü şehir dışındaydım. Yani aynı şehirde değildik ama genelde almaya çalışıyorum.
Peki ne alıyorsunuz genelde?
Tabii daha çok kıyafet alıyorum ona. Daha çok ihtiyacı olan şeyleri alıyorum. Tabii benim annem yaşlı, çiçek böcekten biraz daha e, makyaj malzemesini açtı. Daha çok kıyafet.
Peki nereden alıyorsunuz genelde?
Züccaciye. Züccaciye kıyafet. Valla ucuz bulduğum yerlerden şu an internet.
Peki burada tercih ettiğiniz bir platform var mı internet üzerinde?
O belli başlı belli platformlar var ya, önce onlara bakıyoruz ister istemez. E, Ondan sonra da çevremizdeki mağazalara bakıyoruz.
Süper, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Evet, aldım.
Ne aldınız?
Ee, bir tane çaydanlık takımı aldım. Bir de istediği birkaç elbise vardı, onları aldım.
Süper. Peki bunları nereden aldınız?
Trendyol üzerinden aldım.
Peki Trendyol'u tercih etme sebebiniz neydi?
Ee, bir e-ticaret sitesi hani daha hızlı geliyor. Bir çok fazla uğraş yok. Her şeye bakabiliyorum telefondan kolayca. O yüzden aldım.
Tamam, teşekkür ederiz. Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Aldım, evet. Ee, kolye aldım anneme. Ee, internet sitelerinde gezindim biraz öncelikle. Sonra baktım ki işte Trendyol'da uygun bir e, güzel bir kolye buldum. Ve almaya karar verdim. Ve Anneler Günü'nde hediye ettim.
Harika, süper. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Anneler Günü'nde annenize hediye aldınız mı?
Ya biz almadık.
Ben aldım. Ablamla beraber aldık.
Süper. Peki ne aldınız?
Ee, en sevdiği çiçeği aldım ben. Annem orkide çok seviyor. Çiçek sepetinden sipariş ettim.
Süper. Çiçek sepetinden sipariş verdiniz. Peki neden çiçek sepetini tercih ettiniz?
Ya elimin altında en kolay uygulama o vardı. Onu tercih ediyorum genelde böyle özel günlerde.
Süper. Çok teşekkürler.